Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörlüğü, emekliye ayrılan ve kendi isteğiyle ayrılmaya karar veren akademik, yönetsel ve işçi personeline üniversiteye verdikleri hizmetlerden dolayı teşekkür etmek için bir plaket töreni düzenledi. Tören iki Ekim Cuma günü Rektörlük Senato toplantı odasında gerçekleşti. Törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Aytunç Şirket, Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın ve Sosyal ve Kültürel İşlerden sorumlu Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Deniz İşçioğlu da katıldı. Törenin açılışında Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın personele şu sözlerle hitap etti.
Değerli çalışanlarımız, değerli müsteşarım. Ee, uzun yıllar üniversitemizin bir parçası olarak farklı kademelerde akademik, yönetsel, işçi olarak, ailemizin parçası olarak özveriyle çalışarak e, üniversitemize önemli katkılarda bulundunuz. Şimdi artık e, bu sürecin sonunda e, bundan sonraki hayatlarınızda farklı bir e, süreç başlıyor. Eminim DAÜ ailesinin parçası olarak e, yaşamınıza devam edeceksiniz. Her zaman burada yeriniz hazırdır. E, burada sizleri aramızda görmekten çok memnun olacağız. Bazı personelimizin burada otuzuncu yılı e, tesadüf etti herhalde. Birkaç taneyi ardı ardına gördüm. Umarım uzun yıllar çalışmakta olan personelimiz hizmetlerine devam eder. Sizlere de e, üniversitemizin bugünkü duruma gelmesi noktasında e, hizmetlerinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Profesör Doktor Hoca'nın konuşmasında ayrıca pandemi sürecinde öğrencilere destek olmak ve akademisyenlere iyi bir ortam hazırlamak üzere birçok çalışma yapıldığını ve yeni akademik yıl içinde gerekli tüm hazırlıkların tamamlandığını belirtti. Profesör Doktor Hoca'nın iki bin yirmi Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarına göre Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne Türkiye'den yerleşen öğrenci sayısında geçen yıla oranla artış yaşandığını vurguladı. Konuşmanın ardından Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın emekliye ayrılan akademik, yönetsel ve işçi personele plaket takdiminde bulundu.
Hocalarımız da görünüyor.